Bardağın dolu tarafından bakalım. Hani bu tarz dramatik e, sahnelerden sonra e, her oyuncu kendi içinde üzülüp e, takım arkadaşını yolcu etse de bir yandan da bilinç altında şu oluşuyor. E, abi sakatlanan oyuncular için e, daha fazla efor, daha fazla pozitif enerji.
Hı hı.
Bu işin doğasında var. Bizim başımıza da gelebilirdinin korkusu bir kenarda yatarken bir yandan da o sakatlanan oyuncuların gidişini, sahayı terk edişini farklı bir motivasyonla, farklı bir konsantrasyonla e, oyuna devam ettik. Efes bunu başardı. Yani özellikle Papagiannis sakatlandıktan sonra zaten Kokoşkov sadece dört kısaya döndü. dört kısa Kai Jones, dört kısa Roland Smith.
Evet.
E, tamamen oyunun sonu sadece beş kısa, yani dört guard şeklinde.
Beş kısa, aynen.
Ki üçüncü çeyreğin son bölümü, ikinci çeyreğin son bölümü e, Papagiannis çıktıktan sonra Kai Jones ve dört guardla oyun geri geldi. Yani oyunun kontrolünü hiçbir zaman alamadık. Ee, yani bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de e, şunun olduğunu düşünüyorum. Yani Hernangomez, Ömer, Holmes ve Cedi dörtlüsü boyalı alan ve çevresinde yirmide on altı saha içi isabetiyle otuz iki sayı buldular.
Ya yirmi dokuz sayı zaten Cedi buldu toplamda maç.
Evet.
Ve Cedi zaten kariyer rekorunu yirmi sekizdi işte Oğuz'la hemen girmeden önce onu
Aynen.
Evet.
konuştuk. Anadolu Efes maçı yirmi sekiz, tazeledi yirmi dokuzla Efes'e karşı. Efes'e karşı farklı bir motivasyonda oynuyor. Bunun da sebeplerini konuşuruz.
Evet.
Ee, ama yani boyalı alan ve çevresi, savunma sahası iki sakat vermene rağmen ki Papagiannis bu anlamda boyalı alan savunmasında Anadolu Efes'in temel direği değil. Yani o temel direğini, e, o omurgasını, savunmada omurgasını arayan bir Efes hissediyorum. Ben hep izlediğim zaman maçları, ya kolay yenilen, pota altında yardımlaşma dozunu, o sertliğini yukarıya çekemeyen. Ya Kai Jones evet bir tane spektaküler bir blok yapıyor. Ee, hani bunu iki dakika konuşuruz o yaptığı bloğu veya inanılmaz bir smaç vuruyor.
Evet.
Ama o dayanıklılık ve donanım savunma sahasında Efes'te e, gözükmüyor.